İyi günler. Ben Doktor Yakup Tolga Çakır. Saltuklu Aile Sağlığı Merkezi'nde aile hekimi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle toplumda sık olarak görülen tansiyon hastalığı hakkında konuşmak istiyorum. Tansiyon, toplumda sık olarak görülen sürekli kan basıncı yüksekliğiyle giden sistemik ve kronik bir hastalıktır. Tedavi edilmediğinde önemli organ hasarlarına neden olmaktadır. Yaşam tarzı değişikliği ve ilaç kullanımı ile kontrol altına alınabilmektedir. Kan basıncının 120-80 mm civarının altında olması normal olarak değerlendirilmektedir. Sağlık birimlerinde tekrarlayan ölçümler neticesinde kan basıncının 140-90 mm civarının üzerinde olması tansiyon hastalığı olarak tanımlanmaktadır. Tansiyon hastalarının %85 ila 90'ında herhangi bir neden saptanamazken genetik, aşırı tuz kullanımı, sigara içimi, stresli kişilik yapısı, sedanter yaşam tarzı gibi nedenler hazırlayıcı faktör olarak rol oynamaktadır. %10 ila 15'inde ise tiroid, paratiroid, böbrek üstü bezi gibi hormon hastalıkları, böbrek hastalıkları, damar hastalıkları altta yatan nedendir. Tansiyonun kontrolünde bu altta yatan nedenlerin tedavisi gerekmektedir. Bazen hastalardan hem tanının doğrulanması hem tedavinin değerlendirilmesi için evde tansiyon takibi istenmektedir. Kan basıncı sabah en yüksek seviyede, gün içinde azalmakta, gece ise en düşük seviyeye gelmektedir. Yemekten sonra ve egzersizden sonra kan basıncı düşmekte, sigara ve kahve içiminden sonra ise artmaktadır. Bu nedenle tansiyonunu ölçtürecek olan hastalarımızın 30 dakika öncesinden herhangi bir şey yiyip içmemesi ve en az 5 dakika istirahat etmeleri istenmektedir. Tansiyonu ölçülecek olan kişi sıkı giysiler giymemeli, kolu çıplak olmalı, eli avuç içi açık olmalı, kolu kalp seviyesinde olmalı. Bir yere oturuyor ise sırtını oturduğu yere yaslamalı, ayakları yere değmeli, bacak bacak üstüne atmamalı ve tansiyon ölçüm sırasında konuşmamalıdır.
Ölçümler neticesinde kan basıncı 120-80 mm civanın altında olanların yılda en az bir kere sağlık biriminde tansiyonunu ölçtürmesi, daha yüksek olanların ise doktorunun tavsiyesiyle belirli periyotlarda tansiyonunu ölçtürmesi istenmektedir. Tansiyon hastalığı yaşla birlikte artmakta ve yaşla birlikte ölüm oranı ve organ hasarları da artmaktadır. Tedavi edilmeyen tansiyon hastalığında beyin kanaması, felç, kalp krizi, kalp yetmezliği ve damar hasarları oluşabilmektedir. Tansiyonun yaş, cinsiyet, genetik ve aile öyküsü gibi değiştirilemeyen risk faktörleri vardır. Ayrıca değiştirilebilen risk faktörleri vardır. Bunlar yaşam tarzı değişikliklerinde ana nedenini oluşturmaktadır. Aşırı tuz tüketimi, meyve sebzenin az yenilmesi, kalsiyum içeren yiyeceklerin az tüketilmesi, sigara içilmesi, kilo, hareketsiz yaşam tarzı, stresli kişilik yapısı, kontrol edilmeyen şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği gibi nedenler değiştirilebilen nedenlerdir. Tansiyon tedavisinde tansiyon ilaçları kullanılmaktadır. Tansiyon ilaçlarının etkisi 1-2 haftada başlamakla birlikte 2 aya kadar sürmektedir etkilerinin başlaması. Tansiyonda yaşam tarzı değişiklikleri ilaç tedavisi kadar önemlidir. Günlük tuz tüketiminin bir çay kaşığından az olması, meyve sebzenin tüketilmesi, işlenmiş gıdaların tüketilmemesi, süt ürünlerinin kullanılması, kilo verilmesi, haftada en az 3 defa 1,5-2 saat yürüme, koşma, yüzme şeklinde dinamik egzersizlerin yapılması, sigaranın bırakılması, alkol kullananlarda alkolün azaltılması önerilmektedir. Stresli kişilik yapısına sahip olanlarda günde en az 15 dakika nefes egzersizleri yapması streslerini azaltmada etkili olacaktır. Tansiyon hastalarında organ hasarının saptanması için yılda en az 2 defa detaylı kontrolden geçmesi, yılda bir defa kan tahlili vermesi önerilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.